Sesini sesini duyuyorsunuz. Gece yağan kardan ve yağmur. Yağmur. Bakın. İnanılmaz çağlıyor. Köpeğimiz Çeka bizimle yine doğada gezinti yapıyor arkadaşlar. Arkadaşlar biz de bayağı evin olduğu yerden yaklaşık bir, bir buçuk kilometre uzaklaştık. Tabii ki düz yolda iki kilometre yürümekten e, bu alanda bir kilometre yürümek her zaman daha zor ve daha iyi. Çünkü belki bir saat önce yağan yağmurdan dolayı bütün ağaçların dalları e, hala su barındırıyor. Evet arkadaşlar, ağır ağır görüyorsunuz bakın çam ağaçları yerde. Sezonda biliyorsunuz burada mantarda toplamıştık. Evet arkadaşlar, ağır ağır doğadaki gezintimizde sporumuzu yapmış oluyoruz. Ve sizleri doğayla buluşturmuş oluyoruz. Bu bize gel. Gel. Evet, küçük oğlağı da bulduk arkadaşlar bakın. Gel. Gel kızım gel. Gel. Görüyorsunuz küçük oğlağı da bulduk. Gel kızım gel. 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 Gel kızım gel. Gel. Burada bulduk arkadaşlar. Şimdi canlı yayını kesiyoruz. Gel kızım.